Selamün aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir dostlar. Arkadaşlar bugün yine bir güzel, inşallah güzel bir bit pazarı günü olacak. Oturduğum yere yakın Aalen şehrinde güzel bir bit pazarı var. Pazar bit pazarı. Bu pazar bit pazarları bayağı bir yoğun oluyor normalde. Zaten burada da bu sene ilk bit pazarı. Arkadaşım Mustafa ile geldik. Mustafa dostlar, Mustafa model arabası koleksiyonercisi. Vallahi hemen kaçtı gitti. Ben tanıtmadan şu karşıda bak hemen model arabalarının başına gitti. Neyse arkadaşlar, şimdi gezmeye
Arkadaşlar karşıdaki Mustafa kardeşim.
Merhaba.
Turhallı Mustafa. Hem arkadaşım hem kardeşim. Kendisi böyle model arabaları koleksiyonu yapıyor. Mustafa burada bir şey bulamadın galiba.
Yok.
Ha?
Zevkimize göre yok burada.
Yok. İstediği bir şey yok. Neyse devam geziyoruz arkadaşlar. Burada bir motor testeresi var. 115 euro istiyorlar. Var mı burada aradığım bir şey? Arkadaşlar valla uzaktan anlıyor. Bir şey var mı yok mu? O kadar göz alışmış.
Das wollte ich eigentlich nur loskriegen. Das ist ja von Fensterbank. So, Kräuterkiste.
Arkadaşlar burada bit pazarında sebze meyve de alabiliyorsunuz. Normal piyasadan biraz daha ucuz oluyor, ekonomik oluyor. Ama tabii ki o kadar taze olmuyor. Neyse şöyle bir bakalım. Mesela burada bir paket biber var. 1 euro. Charlie biber, dolma biber.
O nasıl kamera dayı?
Ne? <laughs> Sen de mi çekeyim, gel. Dolmalık biber.
Evet, 1 kilo üzüm 2,5 euro. Pazarcı arkadaşlar da Türk galiba, Türkçe konuşuyorlar.
Was brauchen abi?
Selam. <laughs>
Vay aleyküm selam. Ciao ya abi.
Burada yine yeniciler var, tekstilci. Bunlar genellikle Hintlilerden veya Bangladeşlerden veya da Pakistanlardan oluşuyor. Yani çok kalitesiz satılan ürünler. Burada 3 parça 1 euroymuş. Dostlar, arkadaşlar, yine ben. Bu tür videolar hoşunuza giderse arkadaşlar, lütfen kanalıma abone olun. Bana destek verin. Like atın. Teşekkür ediyorum.
Evet Mustafa kardeş, buldun mu bir şey? Ah.
Dostlar, koleksiyoncular böyle işte, görüyor musun?
Şülümfeler.
Para diyor mu bunlar şimdi?
Bunu Türkiye'ye göndereceğim abi.
Vallahi bak.
Şurada biraz daha var. Yalnız bunu senin cebine koymam lazım. Tutar mısın benim için?
Benim cebime koyacakmış. Tamam hadi. Size demiştim ben de zamanla çok bit pazarlarına çıktım diye. Şimdi burada eski dostlarından da görüştük. İşler şu anda kesat diyorlar. Burayı organize eden kişi reklamı doğru yapmamış. Bir de genellikle bu sonbahar pazarları durgun geçiyor. Bu aynı yerde bir de ilkbaharda 4. ayda bir pazar olur. Yani buranın 10 misli fazla insan olur. Evet, burası da hediyeymiş.
Guck mal nachher.
Masada olan her şey 50 sent.
I thought you won't come.
No, when I say something, I do it, but...
Burada da benim de sevdiğim eskiden pazar arkadaşım Aalen esnaflarından İsmail abinin standı var. Evet, yine yakaladım <laughs> diyor.
Gene mi sen?
İsmail abi, yakaladım seni yine.
Gene mi sen?
Bu sefer çekiyorum ama.
Çekersen çek.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Maşallah. Yine güzel bir stand kurmuş. Bayağı uzun. Vallahi bir 10 metre var galiba.
Vor lauter Klang habe ich jetzt fast vergessen, was ich eigentlich noch wollte.
Ist auch ein gutes Zeichen.
Ja, absolut. Ja gut, also ich komme ziemlich schnell in meine Mitte.
Das ist ja Wahnsinn. Blauen wie die Raben.
Evet, burada kullanılmış bisiklet de satın alabilirsiniz. 20 Euro'dan başlıyor. 100 Euro'ya kadar. Vallahi bayağı bir durgun pazar. Yani bu pazar fazla bir canlılık da olmayacak. Genellikle böyle oluyor pazar günleri olan pazarı. Böyle bu saatlerde kalabalık olmazsa sonradan o kalabalık oluşmuyor. Evet, burada Aytaç zeytinyağı da var.
Und bei der Schwiegermutter oben lagen sie. Also ist das nicht nur. Das hat dann auch nichts mit der Steuerung von der
Vallahi arkadaşlar standları çekiyorum ama yemin ediyorum ahiret sualleri soruyorlar. Niyedir, nasıldır, ne yapacaksın, özel mi, değil mi, nerede kullanacaksın? Ya kardeşim bit pazarı videosu çekiyoruz diyorum.
Bunu bizde yapacak adam yok.
Evet, bizim Erdal kardeş çakma bakıyor, eski bir çakma ama beğenmedi galiba. Nesi var bunun?
İşçiliği çok.
İşçiliği çok. Fiyatı 15 euro dedi ama.
Hı.
Aa, burada model arabaları var. Mustafa'ya yarar mı acaba? Ya Burago. Bunlar en dandiği, en ucuzu. Bunlar para etmez. Çöp hep. Burada iş makineleri var. Ama gerçekten burada işe yarayan ucuz bir şey bulmak için çok büyük şansınız olması lazım. Yani genellikle çöplerden topluyorlar. Arkadaşlar bu plakların modası geçti ama eskidikçe daha çok değerleniyor. Özellikle tanınmış işte Beatles gibi, Rolling Stones gibi bayağı bir yüzlerce, binlerce euroya gidebiliyor. Koleksiyonercileri çok bunların. Evet, bit pazarında böyle perde de alabiliyorsunuz. Evet dostlar, maalesef buraya kadardı. Fazla büyük bir pazar değil. Fazla işlek de değil. Dediğim gibi ilkbaharda burada yaşarsam, yine YouTube yaparsam buranın ilkbahar pazarını size göstereceğim. Çok kalabalık, çok işlek bir pazar. Neyse arkadaşlar, buraya kadar yine seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.